ATEŞTEN ŞEHİRLER. Bab-ı Sakar. Geçenlerin duyurduklarını, gelenlerin vaat ettikleriyle sana söyleyeceğim. Söyleyeceğim, can gırtlaktayken ne söylenmesi gerekirse. Bir hırıltıyla değil, ölüm iyiliğinin durulan nefesiyle. Gereken neyse ve senin için ne gerekirse. Kapının ardında bekleşenler ne duymak hevesinde. Söyleyeceğim, ekilen nasıl biçilir, kim kalır bahçıvan eleğinde, kim elenir taşlarla ve dökülür gayzından çatlayacak olanın dibine. Söyleyeceğim, gün bittiğinde gecenin de elbet biteceğini ve yeniden yeni bir gün elbet geleceğini sana söyleyeceğim. Ayın yarılıp saatin çoktan geldiğini. Bin kıştan beri bahar bekleyenleri henüz anılan bir şey değilken kim çıkardıysa yerin yüzüne tekrar çıkarıp yayacak olanın o olduğunu sana söyleyeceğim. O gün kimlerin memnun, kimlerin mahzun olduğunu söyleyeceğim. Bugün ekilen insan için en büyük haberin ancak bu olduğunu. Güneş bir mızrak boyu tenler çırpınırken terinde, insan nasıl da arar uçuşan defterlerin yönünü bilmek için göğü tarayan gözleriyle. Bakar ufka ve bakar ufku tutan köprünün enine, nasıl basacak bir yer, tutacak bir ip bulamaz, nasıl da titrer akıbet denilen bilinmez endişesiyle. Sana söyleyeceğim, o gün kimler bir yanda serinler ve bir yanda öpüşür havuz sahibinin kaseleriyle. Ve şimdi sana söyleyeyim, bu söze şiir, Esaturül Evvelin, çöl kanunu, yetimin sözleri diyen şimal ashabının hallerini.
Bab-ı Sair. Yer başka yer, gök başka gök artık. Ne gece kovacak gündüzü, ne gündüz geceyi. Kış bitti, hep bahar artık. Umut, ürperti, beklenti ya da kaygı, anılmaz hatıralar sırasından ne varsa dünya eseri, bu mamur ülke, sabit şehirler ardında kalan, kapanıp kapılar unutuldu ki unutulmaktı gereği, dağlar ardında karanlık vadilere dökülen tanıdık taşlar ve taş olanlar. Bugün nice miskin gölgelenirken kökleri altında Tuba cennetinin, bakılmaz yüzüne o sahibi kibir kimselerin. Bakılmaz ki tanınmak ya da anılmak hissiyle avunsun. Nice kebair işledi denip hatırlanmakla teselli bulsun. Mümkün mü reis, sultan, kayzer ya da firavundan sayılmak? Mümkün değil ancak istenir bir avuç toprak olmak. Bugün sunulurken billur kaplarda şarabın aşk ile sermest edeni, süfeha dediklerine dünya nimetlerinin benzeri hem pek güzeli. Kurudukça kurur, silinir yüzden rahmetin o son eseri. Uğramaz semtlerine kadehin en çok bekleneni. Bugün mümkün mü bir kalksın, sual etsin de desin: ey dağlar ardındakilerin sahibi zat, ey vadilerin dibine dökülenlerin maliki zat, bilseydik elbet biz de tutardık emirlerini. Ne hazin son, ne elim gün bu, her işi şöhret için. Cevabı Kur'an, şahidi hava toprak, ateş ve de su. Bugün duyulmaz onların sesi, bakılmaz yüzlerine, denir ancak size söz yok, girin artık saire.